Sayın Kaya.
Teşekkürler Sayın Başkan. Bilindiği gibi bankalar kendilerinden maaş alan müşterilerine promosyon ödemeleri yapmaktadır. Ama aynı bankalar yıllardır çay paralarını kendilerinden alan çay üreticilerimize promosyon haklarını vermemektedir. Çaykur çay üreticilerimizden aldığı yaş çayların bedelini bankalara yatırıyor.
Burada da. Dur ona vereyim. Söyle hazırla.
Üreticilerimiz de paralarını bankalardan alıyor. Bu para yılda yaklaşık olarak üç buçuk milyon lira, yani eski parayla üç buçuk katrilyon. Bankalar çay üreticilerimizin bu parasını bazen günlerce bekletiyor. Bu paraları değerlendirerek, kullanarak kazanç elde ediyor. O halde bunun karşılığında neden çay üreticilerimize promosyon hakkı ödemiyorlar? Bu büyük bir haksızlık değil midir? Buradan iktidar yetkililerine ve Çaykur yönetimine sesleniyorum. Promosyon almak çay üreticilerimizin anaların ak sütü gibi hakkıdır. Çay üreticilerimizin bu hakkına sahip çıkın ve bu hakkı bankalara yedirmeyin. Bir an önce gerekli düzenlemeleri yaparak çay üreticilerimizin promosyon haklarını